Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde 2015 yılında bir mağarada cansız bedeni bulunan ve kimliği belirlenemediği için kimsesizler mezarlığına defnedilen kadının dosyası Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından yeniden incelendi. Yapılan yönlendirme ve DNA çalışmaları sonucunda cesedin 10 yıldır kayıp olarak aranan 3 çocuk annesi Gülizar Bingöl'e ait olduğu belirlendi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çelenk'in talimatıyla kadın cinayetleri ve kayıp dosyalarının yeniden değerlendirilmesi kapsamında yürütülen soruşturmada önemli delillere ulaşıldı. Mağaradan alınan DNA örnekleriyle Bingöl'ün akrabası Mehmet Biroğlu'ndan alınan örneklerin eşleştiği tespit edildi. HTS kayıtlarında olay tarihinde sık sık iletişim kurdukları belirlenen Biroğlu ekipler tarafından gözaltına alındı. Sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya cinayetin aydınlatıldığını sosyal medya hesabından duyurdu.